Herkese merhaba, ben Alperen. Açık Dünya Mobil Araba Oyunu yaptığım serinin 12. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde oyuna Nissan GTR Skyline ekledim. Evet, Skyline'a geçmeden önce bu haftaya nasıl başladığımı anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, ilk bölümlerden hatırlarsanız oyuna minimap eklemiştim ama gerçekten çok kötüydü. Zaten minimap o şekilde hiç sağlıklı değil. Minimap'in sürekli yukarıdan ayrı bir kamerayla gerçek harita görüntüsü alması oyunu çok kastırır. Ayrıca güzel de durmuyordu. Ben de onun yerine ilk başta Unity'de minimap için hazırlıklarımı yaptım. Daha sonra Photoshop'a geçip çok ilkel yollarla minimap'i çizmeye başladım. Pek fazla Photoshop bilmesem de elimden geldiğince kafamdaki stili yansıtmaya çalıştım. Bir de bilmediğim için şu anda izlediğiniz üzere muhtemelen çok yanlış ve uzun bir yöntemle yapıyorumdur. Ama gene de sonuçtan memnunum açıkçası. Daha iyisi olabilirdi belki ama dediğim gibi ilk defa yaptığım için elimden bu geldi. Ben 10 üzerinden 7.5 verdim. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Minimap'in Photoshop'ta işi bittikten sonra Unity'ye aktarıp ayarlamalarını yaptım. Bir de minimap'e tıkladığınızda tam ekran olabilmesi için de düzenlemeleri hallettim. Henüz haritanın içinde neyin nerede olduğunu gösteren ikonlar yok ama onu da en yakın zamanda bitireceğim. Minimap'i tamamladıktan sonra UI'ları yapmaya başladım. Dediğim gibi daha öncesinde hiç iki boyutlu tasarım yapmamıştım. Photoshop'u da az biliyorum ama denemekten zarar gelmez dedim. Aslında ilk başlarda internetten biraz araştırdım. Acaba oyun için kafamdaki UI tasarımlarını bulabilir miyim diye. Bir türlü oyunum için istediğim gibi tasarımları bulamadım. Ben de kendim denemeye karar verdim. Kafamda beyaz gri arasında tonlamalarda şeffaf butonlar vardı. Aslında kafamdakini bayağı bir yansıttım ama biraz daha modern tasarımlar yapabilsem daha güzel olabilirdi. Onlar da artık hoşuma gitmezse ilerleyen dönemlerde tekrardan düzenlerim. Ayrıca oyunda bir devir saati bir de hız göstergesi vardı. Ben devir saatini iptal ettim arkadaşlar. Artık devir saati yok. Elektrikli arabalarda vesaire problem olabiliyordu. Ama merak etmeyin, yanındaki göstergeler duruyor. Onların işlevi devam ediyor. UI'ları tam anlamıyla bitirdim diyemem ama bu hafta büyük kısmını tamamladım. Daha sonra oyunda para kazanabileceğimiz güzel bir görev ekledim. Bu görev diğerlerinden biraz daha farklı. Haritada uzun bir yol var, hatırlarsınız. Görev orada başlayacak. Amacımız o yolda 150 km hıza ulaşabilmek. Şimdi işin asıl olayı şu. Trafik olduğu için hangi araba olursa olsun 150 ile gitmek kolay olmayacak. Arkadaşlar, bu biraz daha aslında görevden çok etkinlik gibi oldu diyebilirim. Zaten o yolu sık sık kullanacaksınız. O yoldan geçerken de sizlere etkinlik olmuş olur. Bir de buna süre ayarladım. Bu sayede sadece orada sürekli git gel yaparak para kasmayın diye. Onu görev olarak değil de etkinlik olarak kullanmanız amacıyla yaptım bunu. Eğer siz de görevler olsun, etkinlikler olsun bu şekilde oyunda farklı para kazanma yolları isterseniz yorumlara fikir belirtebilirsiniz. Açıkçası görev eklemeye devam edeceğim ama bu tarz etkinlikleri de arttıracağım.
Daha sonra yorumlarda defalarca kez gördüğüm, benim de çok sevdiğim Nissan Skyline R34'ü oyuna eklemeye başladım. İlk başlarda Blender'da düzenlemesini yapıyordum. Dedim yayın açayım, Unity kısmını da birlikte yapalım. Aslında Skyline eklemeden önce kafamda bu hafta çok farklı araçlar vardı. Toros, Broadway, Kartal gibi. Bu hafta daha halktan araçlar eklemeyi düşünüyordum. Ama model bulmakta çok zorlandım. Hatta direkt bulamadım diyebilirim. O yüzden Skyline'ı ekledim. Ha kötü mü oldu? Aslında kötü de olmadı. Skyline'ı zaten ekleyecektim. Daha eklemek istediğim, sizin de istediğiniz çok fazla araç var. Ama oyunda şu an sistemlere ve oyunun çıkması için gerekli geliştirmelere daha çok önem vermiş haldeyim. Son birkaç bölümdür haritaya pek el atamıyorum. Onu da halledeceğim. Harita zamanla değişim sağlıyor. Bunların haricinde ufak tefek sorunlar olsa da gidişattan genel olarak memnunum. Oyunun çıkışına doğru ilerliyoruz. Aslında ben projeyi ilk başta bu kadar uzun tutmak istemiyordum. Ama baktım oyun güzel gidiyor. Ben de elimden geldiğince güzelleştirmeye devam edeceğim. Zaten oyunu bitirmek için elimden geldiğince yoğun bir şekilde çabalıyorum. Evet arkadaşlar, gelin bu haftaki yenilikleri de bir de oyunda göstereyim. Açıkçası sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Oynanışa geçmeden önce eğer içeriklerim de hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olarak büyük ölçüde destek olabilirsiniz. Şimdi kameram biraz fazla köşede biliyorum. Onu şu anlık böyle yaptım. Onu düzelteceğim. Butonları görebilin diye. Arkadaşlar Skyline gördüğünüz gibi stok haliyle bu şekilde. Harbiden çok iyi oldu. Birazdan zaten birlikte modifiye edeceğiz. Şu an aynı zamanda minimap'i ve butonları da görüyorsunuz. İlk başta arabayı biraz inceleyelim. Daha sonra minimap'i, aynı zamanda diğer butonları da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nissan Skyline, özellikle stopları bilerek böyle yaptım. Hani şu OLED görünümünü verebilmek için GTR'cılar çok sever. Direksiyonumuz da bu şekilde. Dışarıdan da böyle gözüküyor. Skyline biraz daha modifiye edince çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim bir yandan da UI'lara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hız göstergesi olsun. İşte bu butonlar, el freni vesaire hepsi değişti. Şu an burada direksiyon görüyorsunuz. Direksiyon bu şekilde. Bir de sağ sol butonlarını göstereyim. Hemen onu ayarlayayım. Evet, onun için baştan başlatmam gerekti. Arkadaşlar sağ sol butonları da bu şekilde. Dediğim gibi pek Photoshop bilmesem de elimden geldiğince güzel bir şekilde UI'ları yapmaya çalıştım. Bir de size joystick'i göstereyim. Evet, joystick de bu şekilde. Joystick'i pek ellemedim. Böyle şurayı şeffaf hale getirdim. Bence hiç de fena olmadı. Aynı zamanda şuradaki butonları da gene kendim Photoshop'tan yaptım. Şimdi hız göstergesini biraz değiştirdim. Bunun hoşuma gitmeyen tek yanı, kendim nezdimce söylüyorum, şu içerisindeki siyahlık oldu. Onu değiştireceğim arkadaşlar. Yani o hiç içime sinmedi. Daha güzel, daha modern bir şeyler ayarlayacağım oraya. Yani şu dışıyla uyumlu olacak şekilde ayarlarsam bence gayet hoş olur.
Onun haricinde şuradaki butonların rengi hiç hoşuma gitmiyordu. Onları değiştirdim. Dediğim gibi şu butonlar vesaire de bu şekilde oldu. Şimdi bir de minimap'i göstereyim. Arkadaşlar minimap'e tıklayınca şöyle tam ekran hale geliyor. Burada göstergeler vesaire olacak ve buraya bir aksilik olmazsa radar sistemi de yapacağım. O sistemin nasıl yapıldığını bilmiyorum ama bir şekilde öğrenirim. Takip oku var ama ekstra radar sistemi de bence hoş olur. Bir de buraya şeffaflık ekleyeyim mi? Yani minimap açıldığında arka plan hafiften de olsa gözükse sizce nasıl olur? Fikirlerinizi açıkçası bekliyorum bu konuda. Minimap'te gördüğünüz gibi bu şekilde şuraya tıklayarak minimap'i açabiliyoruz. Evet arkadaşlar, kameramı düzelttim. UI'ları zaten gösterdim. Şimdi gelin ilk başta aracımızı modifiye edelim. Daha sonrasında da yeni yaptığımız etkinliği birlikte deneriz. Bakalım 150 km saatli hıza ulaşabilecek miyiz? Evet, modifiye alanıma geldim. Şöyle bir giriyorum. Gördüğünüz gibi buradaki butonları da değiştirdim. Bunlar da çok kötüydü. Hepsini %100 değiştiremedim ama bayağı bir değiştirdim. Gördüğünüz gibi şunları da işte bu en son para kazanma sisteminde ayarlamalar yapıyorduk. Öyle kaldı. Şimdi Skyline dediğin lacivert olacak. Yani o bir şart yani. Skyline'a lacivert çok yakışıyor ama buna kırmızı da gidebilir. Ya Skyline lacivert olsa daha iyi olur. Daha sonra şöyle gelelim. Buna bu JDM jantlarımızı takalım. Yalnız bu jantlar da yani resmen bu araba için yapılmış. Birazcık yere yakın olsun. Çok basmak istemiyorum. Aracımızın hızını yükseltelim. Gördüğünüz gibi burayı da satın alınma işlemi ayarladım. Gene burada işte tamamlanmadı ama bunları da bir yandan da tamamlıyorum. Böyle buna uyacak bir spoiler ekleyebiliriz. Bak bu güzel oldu. Diğer spoiler'a da bakalım. Bence bu ideal ya. Bu yani hiç fena olmadı. Bu spoiler güzel. Lip eklesek buna yakışır mı? Şöyle bir bakıyorum. Ya lip eklemesek de olur gibi. Bu aracı da eklemeyelim. Tamam dedim. Çıktım ve gördüğünüz gibi Skyline bu şekilde. Şurada hafif bir kaza yapmışız. Hemen onu düzelteyim. Evet, Skyline'ımız da bu şekilde. Şimdi gelin yeni etkinliğe doğru gidelim. Bakın haritayı açıyorum. Haritanın şu kısmında etkinlik başlıyor arkadaşlar. Oraya gidince etkinliği yapabiliyoruz. Bunun gibi farklı farklı etkinlikler koymak istiyorum. Hani sadece görev yaparak para kazanmayın. Aynı zamanda haritada gezerken, işte bir şeyler yaparken vesaire bir yandan da para kazanabilin istiyorum. Bence öyle daha güzel olur. Evet arkadaşlar, etkinliğin başlangıç noktası burası. Haritada gördüğünüz gibi şu nokta. Buraya gelince arkadaşlar görev başlıyor. Hız görevi başladı. 150 km hıza ulaş, ödülü kap diyor. Aynı zamanda görevin olduğu yeri gösteren haritada şöyle yeşil bir değişiklik görüyorsunuz. Burası yeşil alana bürünüyor. Şimdi gelin 150'ye ulaşalım. Şu an arabayı bayağı bir modifiye ettiğimiz için 150'ye ulaşmamız kolay olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi tebrikler, görevi tamamladın diyor. Tamam dedim ve gördüğünüz gibi etkinliği tamamladım arkadaşlar. Şehrin de bu noktasına gelmiş oluyoruz görevi tamamlayınca. Aslında arkadaşlar bu hafta kafamda dediğim gibi çok farklı araçlar vardı ama maalesef bulamadım. Bulmakta birazcık zorlanıyorum. Eğer bulabilseydim o araçları da ekleyecektim bu hafta. Bir de bunlarda ekstra zaman harcıyorum. Bu arada haritada da gördüğünüz gibi burada da bir tünelimiz var. Böyle göstereyim. Şu kısım tünel arkadaşlar. Şuralara hiç gitmedik. Oralara da ufaktan bir göz atalım. Aynı zamanda dediğim gibi haritaya bir aksilik olmazsa radar sistemi de yapacağım.
Haritaya bayağı bir el atmam gerekiyor. Daha yapmam gereken çok şey var. Ama şu an biraz daha sistemlere odaklanmış durumdayım. İşte bitirmem gereken bazı şeyler var. Onları hallediyorum. Oyunun da zaten bir yandan da çıkışına doğru ilerliyoruz. Elimden geldiğince hızlı bitirmeye çalışıyorum ama bayağı bir yoğunum yani. Umarım GTR'da Skyline fanlarının hoşuna gitmiştir. Stoplar <laughs> vesaire gördüğünüz gibi benim bayağı bir hoşuma gitti açıkçası. Çok sevdiğim araçlardan biridir. Evet arkadaşlar, bu haftaki değişiklikler ve yenilikler de bu şekildeydi. Eğer sizin de oyuna eklememi düşündüğünüz güzel fikirler varsa yorumlara mutlaka yazın. Elimden geldiğince bütün yorumlara değer veriyorum arkadaşlar. Hemen hemen hepsine bakıyorum. Bazen ister istemez gözümden kaçıyor ama o kadar da olur. Evet, bu hafta da böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğenerek destek olabilirsiniz. Bu videodan da bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.